Şu an baskı tamamıyla kuruldu.
Bomba daha geliyor şimdi kendisinden. Tamamıyla çok ciddi bir hasar, üçlü bir hasar. Oo, buraya gelen diğer Beşiktaş oyuncular hızlı bir girişle beraber Kayle'ı aşağı çekecekler. Zoyla'nın da düşüşle beraber Game Bedel'in bittiği haberi bizlere geliyor olabilir de mi diyemeden ben.
Bulacak mı arka arkaya şu anda iki el bombasının patladığını gördük. Sevian'ın bulunduğu bölgeye doğru bir el bombası denemesi çok da başarılıydı. Bir oyuncu yeri sermeyi başardı. Ciddi bir hasarda maruz kalıyor artık burada. İkincisi de gelecektir. Crowl'un üstüne doğru bakalım şimdi Kairos. Arka pozisyondan onu yoklamaya devam edecek. Crowl'un bulunduğu bölgeye doğru diğer el bombası çok başarılı olduğunu söyleyeceğim. Orada onu da yere sermeyi başardı. Oldukça iyi bir oyun burada Enjoy 7. Gerçekten de.
Vurkaç bunu gerektiriyor.
Ve Vurkaç el bombasıyla yapıyor. Yani Kerim, şuraya bakar mısın? El bombasıyla vurkaç yapıyorsun. Öte yandan Zesi bu arada Arvin'i yakaladı. Şimdi onlar artık abluk altında kaldıklarını söylesek pek de yanlış olmaz. Onu da düşürürsem ben artık burada bayılırım. Kairos'a çok ciddi bir hasar bırakmayı başardı. Şimdi üstüne doğru şöyle bir gerek flankleyerek gerek rushlayarak bir şeyler yapmayı deneyecek, üstüne doğru gidiyor. Bakalım o skorun sahibi olacak mı? Kairos'la karşı karşıya şimdi Enjoy 7 artık o skoru da alacaktır. Takım arkadaşının desteğiyle birlikte, Kör Cerrah'la birlikte toplamda 4 adet takım skorun sahibi oluyorlar.
Gitmek zorunda kaldı. Nextria'nın diğer oyuncusu yalnız kaldı ve orada Getson'un bir oyuncusuna denk geldi. Tamamen şu an Beşiktaş'ta her şey. Büyük ihtimal galibiyeti alacaklar.
Sword'u yakalamış. Arvin şimdi kendisine bir cover alanı oluşturmaya çalışacak bu bölgede. Araç patlamasıyla birlikte burada Demon bu arada yakalanacak. Enjoy tarafından hızlı bir şekilde skor garantisi de alındı çatılarda. Enjoy 7 güzel bir konum almış. Jon Snow bölgeye doğru geçişini yapacak. Şimdi mermiler burada Jon Snow üzerine doğru gönderilirken hızlı bir şekilde aracından atlayacak Jon Snow. Torex ve Recent'la birlikte artık buraya girecek. Enjoy'un takım arkadaşlarından destek gelmesi mümkün değil. Zesi zaten çok başka bir konumda. Son HP kuzeyde çok farklı bir konumda. Jon Snow üzerine doğru güzel mermiler. Enjoy burada çok arada kalacak. Yani çok büyük bir sürpriz gerekiyor burada. Çok büyük bir sürpriz gerekiyor. Araça atladığı duyuldu. Hızlı bir şekilde burada Recent yere serecek. Hasarsız bir şekilde burada alınacak. Enjoy'dan burada ikinci oyuncu da gelecek. Jon Snow artık tek başına bakalım. Enjoy'dan dördüncü oyuncu da alınabilecek mi burada? Yanıcı gönderildi şimdi Jon Snow tarafından. Recent burada yakalayacak. Dışarıya doğru gönderilen bir bomba var Jon Snow üzerine doğru. Burada kafasının ucunu görecek. Kitini basmayı başardı. Buraya doğru kapı ağzına doğru göndereceği bomba, bakalım burada Jon Snow üzerine doğru etkili olacak mı? Jon Snow burada yarım cana kadar düşecek. Jon Snow'un ekranlarına geçmek istiyorum. Bombasını pişirmiş bir Enjoy 7 vardı bu bölgede. Şimdi drop shot atacak ve Enjoy 7 burada 4 tane Şahangiler oyuncusunu tek başına elemeyi başaracak. Takım arkadaşlarından destek gelmesine ihtiyaç yok diyecek adeta burada.
Mücadele ediyor. P7'dan bir FPS oyunu göreceğiz yine yakın temasta. Bakalım Giriş ortaya koyacaklar. 2-3'lük bu mücadele, daha doğrusu 4'e 2'lik bu mücadelede. Şimdi Enjoy7 çok güzel çıktı taşın arkasından, üstüne doğru güzel bir oyun Kalse. Gelecek mi acaba? Hamsici ile gafil avlıyor. Hamsici pek istediğini bulamadı.
Oy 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 oy.
Reyzi de
Başardı ve daha da rahatladı. Daha da yaklaştı Beşiktaş'a.
Calse açık şimdi görülecek ama Calse son HP'yi düşürmeyi başarsa da Enjoy takası alacak. Şöyle bir sıkıntı var. Calse kaldırılamaz. Burada son HP kaldırılır.
Evet, Calse çok muhtemelen bu sefer kalkamayacak.
Peace rakibi Hamsici'yi açıkta gördü. Skorun garantisi Kalse'yi de çekiyor. Son HP de kaldırıldı zaten. Ciddi hasarlar verildi. Hamsici de yerde. Beşiktaş burada artık galibiyete doğru koşuyor. İsimler kaldırılacak ve bir şekilde kendilerini güneyde yer buldular. Crow'la biraz iş düşebilir. Enjoy Kamikaze'yi görülmeyen noktadan avlamayı başaracak. Bombasıyla beraber
Bir bomba daha Enjoy'dan.
Bir de açıkta kalan Lord Cedric'i de görecek ve bu New Worlds'ün sonunun geldiğinin habercisi. Onlar bu açığı görürler. Ben harita açık diye görüyorum da onlar bunu görebilecek kadar oyun bilgisine sahipler. Ne kadar gibi bir atışlar gelmiş burada Enjoy'dan. 4 kişi bile kontrol etmesi zaten çok zor. 3 kişi o iş nasıl olur bilmiyorum. Beşiktaş'ta yaklaşmaya başlamış gibi.
Bak haritada ekranlara geldi. S2G'nin şu anda hemen batı bölgesinde ama Enjoy 3 ay 5 ay çalışma fırsatı da yakalayamadı.
Enjoy ne yaptı? Oo, kötü kalacak burada oyuncu. Farkında mı bilmiyorum. MG ile beraber pistten mermiler var. Enjoy Kör Cerrah aşağı çekmiş. Andorex ve Nihat'tan ikili bir savunma gelmesi lazım artık bu bölgede. Baymış gibi durmuyor artık bu bölgede. Güzel bir bomba geliyor Nihat üzerinde. Hemen kitini basabilmek adına yere yatacak ama Enjoy bir ikincisini daha yolluyor buraya. Kör Cerrah garantisi de geliyor. Footy Sports bu haritaya da erken veda etme ile yüzleşebilir. Andorra'nın üstüne de basacaklar. Son HP'den son mermiler ve Andorex'in bitişiyle beraber Footy Sports'la bitiyor olacak ve aktifleşiyor burada Beşiktaş adam avantajıyla birlikte. Artık sadece iki rakipleri olduğunun farkındalar. Enjoy klasik hareketi yaptı. Oyuncunun yerini biliyor ve Zerek burada Wild'ı yere çekecek. Son bir isim var. O da burada Kırcalı ayakta tek başına savaşmak istiyor. Onu da ezecekler ve Beşiktaş.
Şimdi Kamikaze mermileri yolladı Peace'e doğru ama üzerine mermiler gelince kendisi yere doğru bırakmak isteyecek.
Oo, Kamikaze!
Kamikaze Zesi'yi düşürmeyi başardı Kamikaze ama Enjoy'u düşüremiyor. Enjoy Kamikaze'yi düşürdükten sonra artık tek başına bir oyuncu var. O da Related. O da yakalanıyor. Hayır, tek başına değilmiş. Rocky de varmış. Şimdi Rocky'nin bu 1 ve 2 oynamak zorunda olduğunu söyleyebiliriz.
Çok kolay değil, çok kolay değil.
Enjoy bir taraftan geliyor olacak.
AVM deniyor bir de Enjoy.
Bakar mısın? Hala AVM deniyor olacak.
Red Dot AVM deniyor. Bakalım yardım gelecek mi?
Geldi.
Sadece Enjoy kaldı.
Garanti King Chen'den geldi.
Sadece Enjoy kaldı ayakta.
Yani GX bitiriliyor. 7 takım kaldı. Sıralamadan puanlar çekilmeye devam edecek. Enjoy ne kadar ayakta kalabilir tabii bu çok kritik bir soru olacak bugünkü karşılaşması biterken.
Çok kolay değil yani.
Değil değil. Kesinlikle Enjoy Jane'i düşürdü.
Garantiyi alamadı ama.
Snipes de burada Tem'i bitiren mermileri atıyor olacak. Bitirdi. 7. olacaklar. Beşiktaş garantiyi alıyor. Legend çekiyor. Enjoy! Hadi bir mermi daha.
Enjoy. Hadi, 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 hadi.
Yararsın onu. Hadi oğlum. Çok iyi Enjoy. Tek başına 4 skor çekiyor Enjoy.
Vay be.
T2K bize çelme taktı ama Enjoy tek başına dördünü birden eliyor.
Kayanın arkasına ayakları gözükmüştü.
Topuğu gözüküyor.
Topuğundan yakaladı Yuhay. Sonrasında reject'te kalan bir oyuncu vardı.
İnanılmaz, inanılmaz. Çok açık.
Çok açıkta kaldık T2K'ye yakalamayı başardık.
Harika.
Enjoy! İşte böyle. Canlarımız az ama en üç, şu anda üçüncülüğü garantiledik.
Değil ya.
Evet. Yeşil grupta up drop çatışmaları.
Yani araçta geçirdiğimiz süre yerde geçirdiğimiz süreden fazla olabilir.
Fazla. <laughs> Oo, bize basmış DX ama biz onları paramparça etmişiz.
Haydi haydi haydi.
Skorlar da geliyor.
Zesi.
Zesi'ye 2 skor garantisi geldi şimdi ama yani Genesis de bu bölgeyi isteyecek.
Helal olsun.
Biz buradan ayrılamamışız. Bakalım nasıl oynayacağız diye.
这个阶段三从上帝视角上来看，农场这个高山把很多的队伍都隔绝开了。
天堑。
对，这个高点实在是对于太多的队伍来讲就是
绕了，让剑也绕在其中啊，感觉是一直很想救起队友，这时间来不及了，果然是，哎呦，哎呦，
谋了，Legend 也谋了，Enjoy 再从厕所里丢一颗小雷，外面还有枪线抽，哎，正好补掉了。
哎呦。
T2K 192。
Sonraki alan bir daha çek bize be.
Enjoy. Edrin de aşağı çekti. Edrin'in garantisi de geliyor mu? Evet geliyor. 9 oldu.
Çelme taktılar diyelim. Zesi bu arada Game Lord üstümüze gelmiş. Game Lord'u burada bu çatışmayı kazanmamız lazım dördü için.
Haydi Zesi, haydi Zesi, haydi Enjoy. Enjoy'dan arka arkaya mermiler son HP indirdi yere.
İndirdi.
Son HP indirdi yere.
Biz çünkü pozisyon avantajı bizde. Sadece daha az kişiyiz ama pozisyon avantajı bizde.
Ama Zesi'nin, evet, BTR orada Misery ile bir yandan bizi yokladı.
Yalnız Misery bize saydırıyor ya.
Bu çok iyi haber değil ve üstümüze bastılar şimdi.
Narvalov'u vurdu.
Zesi Narvalov'u indirdi. Enjoy da Narvalov'un garantisini aldı.
Olabilir gibi gözüküyor. Bombalar patlamaya da devam edecek bu bölgede. Ege de geliyor. Sonra HP. Rauf'u yakaladı.
Yok.
Garantide hızlı bir şekilde çekiliyor.
Inko eğlenirse baş çok çok zor olur.
Oo, Delta'yı yakaladı bizim oyuncumuz Enjoy. Bakalım skor garantisi gelecek mi ama güzel bir yerde düşürülmüş. O yüzden garantinin geleceğini ben düşünmüyorum. Claw Revo'yu görmüş. Orada üçlüye dönebilir o çatışma bir anda. Alpha 7 sıkıntıya düşebilir. Oo, Enjoy Killer'ı da yakaladı. Orada iki oyuncu yerde bu arada DRS'ten ama işte basmak çok tehlikeli. Sesi duyduk. Bir bomba çekildi. Matic Zesi'yi yakalamayı başardı ama Zesi'nin skor garantisi de gelebilir. Hemen ama Enjoy burada paramparça ediyor.
Enjoy!
İki EBVP oyuncusu yerde. Devamı gelir mi bilmiyorum ama Enjoy'dan çok iyi bir koruma ateşi gelecek.
Süper, süper!
Uzaklara doğru attık. MVM ve CCC yakalanır mı acaba o bölgede?
Haydi güzel bomba olsun. Haydi güzel bomba olsun. Enjoy!
Enjoy!
Güzel!
You should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get too close.